İş dünyamızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye yüzyılının dinamosu, iş dünyamızın Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geldiği bu güzel buluşma vesilesiyle aranızda bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, küresel ve bölgesel onlarca badireye, gizli açık saldırı ve ambargolara rağmen Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her zaman rotasında tutunmayı başardı. Türkiye'yi yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde büyütme hedefimize hiç şüphesiz bu salondaki iş insanlarımızın katkılarıyla beraber yürüyebiliyoruz. En zorlu küresel şartlarda dahi kendini kanıtlamış güçlü sanayimizde yeniliklerin sadece takipçisi değil, öncüsü olan Ar-Ge ve inovasyon ekosistemimizde, kendine güvenen girişimcilerimizle kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Kriz çığırtkanlarına inat, ülkemizdeki yatırım iştahı hiç olmadığı kadar yüksek. Girişimcilerimizin yeni yatırım yeri taleplerini karşılayabilmek için OSB'lerimizi büyütüyor, yeni organize sanayi bölgeleri kuruyoruz. Türkiye artık turkornları, dekakornları konuşuyor. Gençlerimizin kurduğu girişimler küresel pazarda kendinden söz ettirebiliyor. Bu tabloya elbette kolayca ulaşmadık. Her şartta yatırımcısını kollayan, girişimcisine cesaret veren, onların önündeki engelleri kaldıran bir siyasi irade, bir lider olmasaydı emin olun bu tabloda olmazdı. İşte bunun kıymetini de en iyi iş insanlarımız biliyor. Onlar takdir ediyor. Bu seçim döneminde görüştüğüm tüm iş insanlarına şu soruyu sordum. Size hükümet olarak desek ki ticaret kanununu değiştireceğiz. Bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu seçim döneminde konuştuğum bütün iş insanlarına şu soruyu sordum. Biz hükümet olarak desek ki bundan sonra ticaret kanununu değiştireceğiz. Bundan sonra her şirkette en az 7 tane genel müdür yardımcısı olacak. Bir tane de genel müdür olacak. Bundan sonra şirketlerin genel müdürleri karar almak için 7 tane genel müdür yardımcısının onayına mecbur kalacak. Böyle bir sistemi siz iş insanları olarak kabul eder misiniz? Bana dediler ki Sayın Bakanım siz bizle dalga mı geçiyorsunuz? Öyle bir sistem çalışır mı? Bizim bütün şirketlerimiz batar dediler. İşte bir şirketi bile yönetemeyeceğiniz modelle ülkeyi yönetmeyi vaat eden bir anlayışla karşı karşıyayız. Bu kaos vaadini de en iyi iş dünyası görüp iş dünyası değerlendirecektir. Ama hamdolsun 14 Mayıs'ta milletimiz bunlara gereken cevabı verdi. Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle ilgili bütün tartışmaları meclisteki Cumhur İttifakı çoğunluğuyla artık bitirdi. İnşallah bu hafta sonu da esas cevabını verecek. Biz buna yürekten inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, milletimiz Türkiye'yi yönetme iddiasında bulunanlardan gerçekçi, ayakları yere basan projeler duymak ister. Oysaki karşımızda kaynağı belirsiz fonlarla Türkiye ekonomisini güçlendireceğini söyleyen, yapılmış projeleri vaat diye sunan bir muhalefet var. Ekonomiye dair bırakın güven vermeyi, kriz dışında bir söylem dahi geliştirememiş bir anlayış var. Zaten bu kulvara gelinceye kadar halletmeleri gereken çok temel meseleler ortada duruyor. Sayın Cumhurbaşkanım, sizler bu muhalefet için 5 koyun emanet edin, kaybedip gelirler demiştiniz. İşte bunun en ibretlik örneğini aslında biz bu seçim döneminde gördük. Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını ve Cumhurbaşkanı adaylığını emanet ettiler. Sonuç ne oldu? Gitti binde 5 bile oy alamayan partilere 40 vekillik verdi. İşte böyle bir zihniyetin ülke yönetiminde olduğunu düşünün. Rusya-Ukrayna savaşında ülkemiz kilit ülke olabilir miydi? Suriye'nin kuzeyinde bir terör devletine engel olunabilir miydi? Karabağ'da zaferin ortağı olunabilir miydi? Mavi vatanda haklarımız savunulabilir miydi? TOGG'dan, TCG Anadolu'dan, Kızıl Elma'dan, Hürjet'ten bahsedebilir miydik? Milletimiz bu soruların cevabını gayet iyi biliyor. İşte onun için diyor ki doğru adam Recep Tayyip Erdoğan ve doğru adamla yola devam.
Kıymetli misafirler, Türkiye'nin hedefleri çok büyük. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde daha yapacak çok işimiz, yazacak çok başarı hikayemiz var. 28 Mayıs tarihi Türkiye'ye kirli pazarlıkları, koalisyon dönemlerinin kısır tartışmalarını hatırlatan, ülkemize sadece vakit kaybettiren muhalefet anlayışına elveda diyeceğimiz bir tarih olacak. Vizyonu ulufe dağıtır gibi aralarında koltuk dağıtanların değil, büyük projelerin mimarı olanların kazanacağı tarih olacak. İşte o yüzden karada TOGG'u yürüten, denizde TCG Anadolu'yu yüzdüren, havada Kızıl Elma'yı uçuran, uzaya İmece uydusunu çıkaran Sayın Cumhurbaşkanımıza başta iş dünyamızdan olmak üzere bir kez daha pazar günü güçlü bir destek istiyoruz. Gelin 28 Mayıs'ta hep birlikte Türkiye yüzyılının kapılarını arayalım diyoruz. Ben tekrar bizimle beraber olduğunuz, bu coşkuyla Sayın Cumhurbaşkanımızla buluştuğunuz için iş dünyamızın bütün temsilcilerine teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.